Ceplik.com'dan herkese merhaba. Ülkemizdeki en büyük operatör Turkcell'in en yeni akıllı telefonu T60 inceleme için test merkezimizde. Önceki modellerde yakalanan satış başarılarından sonra markanın çok şey beklediği yeni ürün içinde bulunduğumuz Temmuz ayı itibariyle raflardaki yerini aldı. Tanıtım sonrası uzunca bir süre ön siparişte kalan telefon önce online satışa açıldı, daha sonra ise bayilere dağıtılmaya başlandı. Turkcell'in yine yaygın bayi ağı ve daha çok faturalı hatlar üzerinden tüketiciyle buluşturmayı planladığı T60'ı yaklaşık bir haftalık bir teste tabi tuttuk ve performansını gözlemledik. Operatör telefonlarının iyice yayılmaya başladığı ülkemizde Turkcell T60'tan beklentiler büyük. Tabi ülkemizdeki diğer bir operatör Vodafone'un da yeni akıllı telefonu Smart 6'yı piyasaya sürmesi T60'ın işini zorlaştırabilir. Ürünün direkt rakibi Vodafone Smart 6 gibi görünse de orta segmentte şu an birçok oyuncu mevcut. Peki Turkcell T60 bu yarış içinde ne kadar başarılı olabilir? Tüketiciye vaat ettikleri yeterli midir? İncelememizle bu sorulara yanıt bulmaya çalışacağız. Yine Çinli ZTE markasına ürettirilen Turkcell T60, Blade S6 platformu üzerinden ülkemize uyarlanmış. Tam bu aşamada ürünün teknik özelliklerine göz atmak için videodaki bağlantıyı ve makaleyi kullanabilirsiniz. İncelememize yine tasarımla başlıyoruz. Öncelikle şunu belirtelim. Telefonu testimiz sırasında elimizde gören herkes iPhone 6 zannetti. Tasarım iPhone 6 ile çok benzer. Akıllı telefonlarla içli dışlı olanlar farkları kısa sürede gözlemlese de bu herkes için kolay olmadı. Bunun en büyük sebebi de törpülenmiş köşeler ve arka bölümde kamera yerleşimi. Turkcell T60 bir önceki model T50'ye göre daha oval hatlara sahip. Hem köşelerdeki ovallik hem de ön bölümden arkaya doğru uygulanmış eğim iki modelin net bir şekilde ayrılmasını sağlıyor.
Turkcell T60'da yine arka kapak ve batarya çıkmıyor. Sim kart ve hafıza kart tepsileri telefonun solunda, fiziksel ses tuşları ile güç tuşu ise sağ tarafta. Ön bölümde herhangi bir fiziksel tuş yok. Ekranın en altında sanal tuşlar yer alıyor. Burası biraz daha daraltılarak ilgili alandan tasarruf sağlanabilirmiş. Şarj girişi telefonun altında sağ tarafta. Bu şarj soketi ile ilgili bölüme ters bir şekilde konumlandırılmış ki bunu pek sevmedik. Alışkanlıklarımızın dışında. Üst tarafta kulaklık girişi yer alırken arka tarafın sol üstünde flash ve kamera yan yana. Kameranın hemen altında ikinci mikrofon, biraz daha alta doğru Turkcell logosu ve en altta model bilgilerinin yer aldığı bölüm. Turkcell T60'ın şarj girişi dışında genel tasarım hatları güzel, ergonomi üst seviyede. Fakat aynı şeyi malzeme kalitesi için söylemek imkansız. Çok kısa bir süre kullandığımız telefonun arka tarafında kılcal çizikler şimdiden belirmeye başladı ve yine arka bölüm çok çabuk renk atacak, üstündeki baskıları kaybedecek gibi duruyor. Ayrıca kasayla içerideki bölümler arasındaki boşluklar da rahatlıkla hissedilebiliyor. Telefonun kasadaki en kaliteli bölgesinin ses tuşları olduğunu sanıyoruz. Metal görünümü verilmiş tuşlar diri bir duruş sergiliyor. Tasarım hatlarını beğendik fakat uyarıyoruz. Cihaz iyi korunmalı, jelatin uygulaması hızlıca yapılıp kılıfla muhafaza edilmeli. Aksi takdirde kullanıcısının başına iş açabilir.
Donanım ve yazılım bölümüne geçiyoruz. Son zamanlarda test merkezimizde ağırladığımız ve incelemesini yaptığımız birçok telefon ortalama bir şekilde aynı donanım ve yazılım öğeleriyle donatılmıştı. Turkcell T60 da hemen hemen aynı paralelde. Üründe Qualcomm Snapdragon 615 chipseti kullanılmış. 8 çekirdekli 64 bit 1.5 GHz işlemciye 2 GB RAM yardımcı oluyor. Bu temel donanımlar sayesinde telefon ilk etapta kararlı bir çalışma sergiliyor. Fakat bu durum ne kadar devam eder bilemiyoruz. Telefon çok da güven vermiyor. Turkcell de bunu öngörmüş olacak ki cihaza Clean Master uygulamasını entegre etmiş ve en azından ön bellek sıkıntısının ötelenmesini sağlayacak hamleyi yapmış. Testimiz süresince sadece birkaç uygulama hatası aldık. İşletim sisteminden aldığımız hata sayısı ise 0. Donma ve kasılmaları da çok yaşadığımız söylenemez. Telefonunu çok yormayan ortalama bir kullanıcı önceki modellerde olduğu kadar problemle karşılaşmayacaktır. Turkcell yeni akıllı telefonunda ısınma sorununu da çözmüş görünüyor. Aşırı ısınma gözlemlemediğimiz T60 en çok şarjdayken ısınıyor. İşlemciden kaynaklı ısınma büyük ölçüde giderilmiş gibi. Görüntü birimi yani GPU olarak Adreno 405 tercih edilmiş. Ekran HD 5 inç ve bu ekrandan 294 ppi piksel yoğunluğu alınması sağlanmış. Bu bileşenler sayesinde alınan görüntüler yeterli. Full HD ekranlara alışmış olsak da bu boyutta bir ekrana HD çözünürlük yeterli geliyor ve aynı zamanda pil tasarrufu da sağlanabiliyor. Fakat şöyle bir durum var. Dokunmatik en fazla 5 parmak kullanımına imkan tanıyor. 10 parmak tercih edilmemiş olması kaliteyi düşürmüş. Kullanımı bariz bir şekilde etkilemese de hızlı bir kullanıcıyı yavaşlattığı kesin. 16 GB dahili hafızası bulunan akıllı telefon 32 GB'a kadar hafıza kart desteği sunuyor. Aslına bakılırsa standart bir kullanıcı için dahili hafıza ile birlikte bu destek yeterli. Ama günümüzdeki birçok akıllı telefon artık en azından 64 GB kart desteğini rahatlıkla sunabiliyor. Tam bu aşamada T60'ın OTG desteği sunduğunu ancak NFC özelliğinin olmadığını da belirtelim. Bu temel donanımlardan daha dikkat çekici çalışmalar ise yazılım alanında yapılmış. Turkcell arayüzünü geliştirmiş. Android 5.02 işletim sistemiyle gelen telefona en güncel Turkcell arayüzü eşlik ediyor. Yeni arayüzde yeni işletim sistemiyle birlikte uygulama ikonları daha canlı ve belirgin. Kullanıcı da daha özgür. Cihaza birçok Turkcell uygulaması gömülü olarak geliyor olsa da bunların büyük bölümü kaldırılabiliyor. Ayrıca markalarla yapılan anlaşmalar sonrası telefona gömülmüş diğer uygulamalar da aynı şekilde kaldırılabiliyor. Biz yeni arayüzün özellikle klasör sistemini beğendik. Klasördeki mantık ilgili bölümün ön plana çıkarılarak diğer bölümlerden ayrılması.
Turkcell arayüzünü ülkemize uyarlamaya da devam ediyor ve T40 ile başlayan çalışmalarını sürdürüyor. Örneğin widget yerine araçlar bölümünü, zil sesleri bölümünde bağlama, bildirim tonları bölümünde vapur kornası gibi sesleri görebilirsiniz. Turkcell T60'da klavye olarak SwiftKey uygulaması kullanılmış. Bu klavyede dilimizdeki tüm harfleri tek ekranda görebilmek mümkünken kelime önerileri de oldukça sağlıklı. Menünün sol tarafına eklenmiş yeni kısa yol butonları Sony Xperia serisinde kullanılan bölümü andırıyor. Burası kişiselleştirilip daha da kullanışlı hale getirilebilir. Yeni arayüzde beğendiğimiz diğer bir detay T60 keşif uygulaması. Bizim birçoğunun makale ve videolar şeklinde paylaştığımız püf noktalar tek bir başlık altında toplanmış. Kullanıcı takıldığı noktada uygulamaya başvurup sorunu rahatlıkla çözebilir. Faydalı olduğunu düşündüğümüz T60 keşif uygulamasında formatlama bilgisi yok. İhtiyaç duyulduğunda YouTube kanalımızdan nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Yine acil aramalar uygulamasının düşünülmüş olması da güzel. Bu bölüm kullanılarak çok hızlı bir şekilde Hızır Acil, jandarma veya polis gibi bazı kurumlara ulaşabiliyorsunuz. Tabi Turkcell burada da üreticisi olduğu telefona kendi departmanlarını eklemiş. Bilinmeyen numaralar için Turkcell'in servisi 11832'nin atandığı bölüm üzerinden müşteri hizmetlerine de direkt ulaşım sağlanmış. Bu faydalı gelişmelerin yanında arayüzün daha sade tutulabileceği de bir gerçek. Örneğin canlı duvar kağıdı, kullanımı değiştir gibi kısa yollar ayarlar menüsü içine alınabilirmiş. Turkcell T60'ın tanıtımında özellikle vurgulanan önemli bir nokta var ki o da sensörler. Orta seviye bir telefonda kullanımı bu kadar çeşitlendiren bir sensör aktifliğine sadece büyük üreticilerin telefonlarında rastlayabiliyoruz. Cihazda ne kadar sağlıklı çalıştığı tartışılabilecek nabız ölçer bile mevcut. Bu aşamada sonuçların bu alanda iddialı bir telefon olan Galaxy S6 ile uyum göstermediğini belirtelim. Fakat işaretler ve hareketler başlığındaki özellikler düzgün çalışıyor.
Çift dokunarak ekranı açma, ana ekran tuşuna 3 kez dokunarak ekranı kapatma, 3 parmakla ekran görüntüsü alabilme, telefonu kulağa götürerek direkt arama yapma, gelen aramayı yanıtlamak için telefonu kulağa götürme, sallayarak tüm uygulamaları sonlandırma gibi bazılarını Samsung, bazılarını da General Mobile cihazlarını hatırladığımız işaret ve hareketleri bu seviye bir telefonda görmek etkileyici. İlk bakış videosunda ayarlar menüsü altında bu kısım dikkatimizi çeken bölümlerden biriydi. Sensörlere değinmişken bildirim ışığından da bahsedelim. Telefonda bildirim ışığı olarak ana ekran sanal butonu kullanılıyor. Bu buton sabit mavi renkte yanıp sönerek kullanıcıya uyarıda bulunuyor. Turkcell T60 tüm bu donanım ve yazılım elemanlarıyla dikkate değer bir telefon. Antutu puanı 27.000 civarında. Aynı şekilde güven verici olabildiğini de söylesek incelememiz bambaşka bir boyuta gidebilirdi. Fakat kaliteden uzak yapısından ötürü bu şekilde bir yorum yapmamız mümkün değil. Biraz daha özenilmiş bir akıllı telefon olması gerekiyordu diye düşünüyoruz. Kamera, oyun, ses ve müzik deneyimlerini aktardığımız multimedya bölümüne geliyoruz. Turkcell T60'ın ön tarafında 5, arka tarafında ise 13 megapiksellik kameralar yer alıyor. Ön kamera HD, arka kamera Full HD kayıt yapabilirken bu ana kameraya tek tonlu LED flash gece çekimleri için destek veriyor. Turkcell burada da kendi geliştirdiği arayüzde hazır olarak gelen kamera uygulamasını kullanmış. Bu uygulamada kullanıcıya sunulan arayüzü beğendik. Orta seviyede kullanıcıya bu kadar çok seçenek sunulması güzel. Spor, düşük ışık, gelişmiş odaklama gibi modların yanı sıra birçok manuel ayarlamayı da bu arayüzde bulabilmek mümkün. Çek, çiz, foto, selfie sesli komutlarıyla kamerayı tetikleyebilir. Herhangi bir dokunma hareketi olmadan çekim yapabilirsiniz. Yine selfie çekimler için Samsung Galaxy serisi akıllı telefonlardan hatırladığımız avuç içini gösterme opsiyonu da dikkat çekici. Gelelim kameraların yakaladığı görüntülerin kalitesine. Bu aşamada beklentileri üst düzeyde tutmamak gerekiyor. Yüksek kaliteli fotoğraf ve videolar için iyi ayarlanmış bir ışık ya da doğru bir manuel ayarlama şart. Videoda örneklerini görebileceğiniz gibi arka kamera kalitesi çoğu zaman yeterli gelecektir. Ön kamera ise canlı renklere sahip görüntüler yakalamakta zorlanıyor ki bu durumda büyük üreticilerin haricinde hemen her telefonda karşılaşıyoruz.
Turkcell yeni telefonu T60 ile oyun deneyimini de arttırmış. Cihaza Future Fight, Modern Combat 5 ve Mortal Kombat X gibi üst düzey birçok oyun kurduk ve oynadık. İlgili oyunların hepsini sorunsuzca oynayabildik. Akıcılıkta herhangi bir sorun yok. Üstelik oyunlarınızı uygulamalar gibi hafıza kartına da taşıyabiliyorsunuz. Oyun oynarken aşırı ısınmaya denk gelmiyor olmak da takdire şayan diğer bir unsur olarak dikkat çekiyor.
Ses ve müzik konusunda ise Turkcell T60 bulunduğu seviyenin ötesine geçemiyor. Ahize sesi net olmasına rağmen bir kademe yukarıda olması gerektiğini düşünüyoruz. T60'da ciddi rakiplerinden biri olan Smart 6'da olduğu gibi Dolby Audio teknolojisi kullanılmış. Fakat bunun kullanıcıya ne kadar yansıdığı tartışılır. Uygulamanın introlarında dışarıya verilen ses pürüzsüz iken standart işlemlerde bu kalitede ses duyabilmek mümkün değil. Yüksek seslerde hoparlörde ufak bir cızırtı var. Müzik alanında yine yazılımsal artılara rastlıyoruz. Standart müzik uygulamasının yanında Play Müzik uygulaması da telefona entegre edilerek tüketiciye alternatif sunulmuş. FM radyonun olmadığı telefonda kulaklıktan alınan ses orta düzeyde. Belli bir seviyeden sonra ses berraklığı kaybolarak boğukluk başlıyor. Bu da tüm seslerin ayırt edilememesine yol açıyor. Turkcell T60 multimedya bölümünde özellikle kamerada sunulan ekstralardan dolayı kötülenme eşiğini aşıyor. Umarız sonraki modelde ses ve müzik deneyimleri de yukarıya taşınır. İnternet performansı bölümündeyiz. Bu bölümde değineceğimiz için tasarım bölümünde telefonun arkasında 4G ibaresinin olduğunu belirtmemiştik. Ülkemizde konu hala muallakta olsa da üreticilerin neredeyse tamamı pazara 4G desteği olan modeller sunuyor ve bunu da bir şekilde ürünün bir yerinde vurguluyor. Birkaç sene öncesine kadar en büyük vaadi interneti kullanamayan, kullandırtmayan akıllı telefonları çokça görmüştük. Artık bunlarla çok fazla karşılaşmıyoruz. Kullanıcı bir şekilde idare edebiliyor. Akıllı telefonlar yavaş yavaş belli bir seviyeye oturmaya başladı. Turkcell T60'da da kullanıcıların çok sorun yaşayacağını düşünmüyoruz. 3G2 bant üzerinden ulaşabilen ve Wi-Fi bölümünde sadece BGN desteği sunan modelde indirme ve yüklemelerin çok hızlı olduğu söylenemez. Dolayısıyla Turkcell T60 internet konusunda tam bir orta seviye telefonu gibi davranıyor.
Şarj performansı ve kutu içeriği bölümündeyiz. Turkcell yeni ürününde 2400 mAh batarya kullanmış. Otomatik bir pil tasarrufu modu olmayan telefon için %20 düzeyinin altında kısıtlanması istenen özellikler manuel olarak ayarlanabiliyor. HD ekrana sahip telefon tam bir günlük performansı rahatlıkla çıkarabiliyor. Konum servisleri ve ekran parlaklığı gibi bazı noktalara dikkat edildiği takdirde şarj verimliliği daha da arttırılabilir ve şarj performansı daha yukarıya çekilebilir. Eğer batarya ömrü çabuk bitmezse kullanıcıların herhangi bir şarj sıkıntısı yaşayacağını düşünmüyoruz. Tabi bunları artık kabullendiğimiz performans değerlerine göre söylüyoruz. Turkcell T60 kutu açılımını yapmış ve kutu içeriğini paylaşmıştık. İçerisinde bazı hediyelerin olduğu kutu içeriğini görmek için video üzerindeki bağlantıyı veya makaleyi kullanabilirsiniz. Fiyat, performans ve sonuçla bağlayıp incelememizi sonlandırıyoruz. Yazılım bölümünde Turkcell T60 için metiyeler dizmiş olabiliriz. Geri kalan bölümlerde ise durum öyle değil. Ciddi eksikliklerine rağmen önemli güzellikleri de bünyesinde barındıran ürün bizi çok kararsız bıraktı. Turkcell T60 kutu açılımı videosunda kutudan Play Store'da kullanılmak üzere 3 liralık hediye çeki çıktığını söylemiştik. Ayrıca faturalı hatlara özel 4G uyumlu ücretsiz sim kart değişikliği de diğer bir hediyeydi. Başka bir hediyeyi ise ürünü teste aldıktan sonra fark edebildik. Turkcell T60 faturasız hatlara 4 GB turbo internet hediye ediyor. 2 ay geçerli olan bu hediyelerin normal şartlarda değeri aylık bazda yaklaşık 40 lira. Bu açıdan bakıldığında telefon fiyatının 800 lira indiği söylenebilir. Bizce bu hediyeler telefonun yanına iliştirileceğine ürün fiyatı daha makul tutulabilir. Bu şekilde Turkcell T60'ın bulunduğu segmentte çok daha ciddi bir oyuncu olması sağlanabilirdi. Turkcell'in yaygın bayi ağıyla ürünü yine çok hızlı pazarlayacağı bir gerçek. Özellikle bayilere yapılacak baskıyla birlikte tüketiciler diğer alternatiflerden çok T60'a yönlendirilecektir. Bu yüzden bize ürünü alacaklara tavsiyede bulunmak daha doğru geliyor. Tasarım bölümünde üzerinde durmaya çalıştığımız gibi telefonu iyi korumalı ve performansın çabuk düşmemesi için aşırı yükleme yapılmamalı. Umarız faydalı bir inceleme olmuştur. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.